Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün şah piyon, şaha karşı oyun sonunu bitiriyoruz. E, derse başlamadan önce e, şunu belirteyim, biraz rahatsızım arkadaşlar. Eğer öksürsem hapşursam şimdiden kusura bakmayın deyip ilaç falan kullanıyorum. Umarım üç dört gün atlatacağım. Dedikten sonra hadi gelin bugün bu oyun sonu dersini bitirelim ve e, oyunumuzu geliştirmek adına büyük bir adım atmış olalım. Şimdi oyun sonuyla ilgili yaptığım iki dersin özetini yapacağım öncelikle. Sonra da aktif olarak arkadaşlar öğrenebilmeniz için size on tane soru soracağım. Yani böyle pasif anlatmak çok etkili olmuyor. Çünkü aktif olarak siz de aynı zamanda düşünürseniz daha iyi öğreneceğinizi düşünüyorum. O yüzden on tane sorunun bakalım kaçını doğru yapabileceksiniz. Önce hemen özeti yapalım. Sonra da sorulara geçelim hadi. Geçen derslerde şunu anlatmıştım. Bu konumda öncelikle şunu görüyorsunuz. Beyaz şah piyonunu savunamıyor. Bu nedenle burada iş tamamen şuna bakıyor. Bu piyon ilerlerken siyah şah gelip yakalayabilir mi? Bunu biliyorsunuz neydi? Kare kuralımız vardı. Hemen çapraz bir ok çiziyorduk son sıraya doğru ve bunu kareye dönüştürdüğümüz zaman eğer siyah şah ilk hamlede bu karenin içine girebiliyorsa piyonu yakalayabiliyordu. Giremiyorsa yakalayamıyordu. Gördüğünüz gibi piyon ilerlediği zaman karemiz burası oluyor. Siyah şah ilk hamlede o karenin içine giremediği için e, basit bir şekilde gördüğünüz üzere yakalayamıyor ve beyaz vezire çıkıp kazanır. İlk e, tekrar bu olacak. İkinci tekrarımız, eğer şah piyonu savunabiliyorsa piyon ikinci, üçüncü veya dördüncü sırada ise piyonun iki önündeki üç kare altın kare oluyor. Yani bu gördüğümüz konumda piyon ikinci sırada olduğu için iki önündeki üç kare, yani B dört, C dört ve C beş kareleri altın kareler. Eğer beyaz şah bu üç kareden herhangi birine girerse girdiği anda oyunu kazandı sayılır. Bunun için de bu karelere girebilmesi için genellikle e, bu üç karenin arkasında o pozisyonu kazanıp öyle girmesi gerekiyor. Örneğin bu konumda beyazın oyunu kazandıran tek hamlesi şah C üç hamlesi. Şah C üç ile gördüğünüz gibi o pozisyonu kazanıyor. Siyah şahı sağa ya da sola gitmeye zorluyor. Örneğin sağa gittiği zaman siyah şah kendisi D dört karesine girerek oyunu kazanıyor. Bunun detaylarını bir önceki oyun, oyun sonu ders gibi videomu izleyerek e, görebilirsiniz. Orada anlatmıştım. Özetimiz bu. E, son olarak eğer piyon beşinci sıraya geldiyse, burada gördüğünüz gibi beşinci sırada artık altın kareler piyonun önündeki üç kareye dönüşüyor. Burada da şahımız herhangi bir üç kareden birine girerek oyunu şu andaki konumda kazanabilir. Fark etmez hangi kareye girdi. Çünkü artık altın karelerden birine giriyor. Yani altın kareler olduğu için o pozisyonu kazanmasına gerek yok. Örneğin ileri oynadığımızda bile oyunu kazanabilir. Çünkü altın karelere girdik. Şu anda rakip şah o pozisyonu kazansa bile tempoyla tekrar biz o pozisyonu kazanıyoruz ve piyonu sürdüğümüzde gördüğünüz gibi oyunu basit bir şekilde kazanıyoruz. Şimdi Son konumda arkadaşlar biz sıra bizdeyken eğer rakip şah da son sıraya sürüklenmişse o pozisyonun rakipte olmaması lazım. Bu şu demek, şu iki konuma iyi bakın. Şimdi birinci konum bu, ikinci konum bu. Birinci, bu konumda beyaz kazanamaz çünkü siyah şah o pozisyonu ele geçirmiş. Yalnız bu konumda beyaz kazanabilir çünkü siyah şah o pozisyonu ele geçirmiş. Piyonu sürüyoruz. Gördüğünüz gibi rakip şah mecburen C yediye kaçmak zorunda geliyor. Şah E yediye gelip bir sonraki hamlede vezire çıkıp kazanıyoruz. Ama şahın, rakip şahın son sıradaki o pozisyonu ele geçirdiği durumda şahla piyonu bir ileri sürüp şah çekiyoruz. Şah piyon önüne geldiği anda arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi piyon, rakip şah piyonu alabilir. Bu nedenle piyonu korumamız lazım. Şahımızı bu karelere gidemeyiz. Piyon düşecek. Gideceğimiz tek kare var. Şah D altı. Burada da pata kalıyor. Çünkü siyah şahın artık gidebileceği bir yer yok. Bu, bu nedenle kritik bir durum, tekrarlıyorum. Eğer son sıraya gelmişse rakip şah, o pozisyon onda değilken piyonu sürmemiz gerekiyor. Bir diğer ifadeyle de piyonu sürdüğümüzde piyonu sürdüğümüzde rakibe şah çekmemeliyiz. Böyle düşünebilirsiniz. Çünkü o pozisyon ondaysa genellikle piyonu sürdüğümüzde şah çekmiş oluyoruz. Geçen iki derste anlatmadığım e, kale piyonu mevzusu var. Kale piyonunda bir istisna var arkadaşlar. Eğer kale piyonuna sahipsek altın kare kuralları falan hepsini unutabilirsiniz. Çünkü rakip şah şu son sıradaki e, üç kareden birine girdiği anda oyun berabere bitiyor. Çünkü beyaz alan dar olduğu için bir şekilde siyah şahı e, köşeden püskürtemiyor ve oyun berabere bitiyor. Örneğin burada sıra beyazda olsun. İlerlesek gördüğünüz gibi piyonun altın kareleri buralar olmasına rağmen ki beyaz şah çok da ileri gitti. Siyah şah buraya girdiği anda oyun berabere. Çünkü kural bu üç kareden birine girmesi yeterlidir diyor. Bakın siyah şahın yapması gereken şey çok basit. Artık burada salıncak hareket deniyor buna. Devamlı sağa sola gitse bile beyaz hiçbir şey yapamıyor. Çünkü ilginç bir şekilde ilginç bir şekilde siyah şah oradan çıkarılamıyor. Sürersek pat olacak. Gördüğünüz gibi yapabilecek hiçbir şey yok. Pat oldu. Siyah şah hamle yapamıyor. Yani piyonu sürmesek ne yapacağız? Devamlı siyah şah piyonu almakla tehdit ediyor. Bir şekilde arkadaşlar kale piyonu oyun sonlarında da bu kural geçerli. Bunu da anlattıktan sonra hadi arkadaşlar hızlıca on soru çözeceğiz. Bakalım kaçını yapabileceksiniz. Başlıyoruz. Soru bir. Siz videoyu durdurup düşünün. Sıra beyazda. Beyaz kazanabilir mi? Ne olur? Bunun cevabını soruyorum. Ben cevap veriyorum. Beyaz oynar arkadaşlar kazanır. Nedeni şu. Şimdi gördüğünüz gibi sıra beyazda hemen şunu görebiliyoruz ki şunu hesaplamamız lazım. Piyon tek başına e, vezire çıkabilir mi? Evet çıkabilir. Piyon iki sürersek gördüğünüz gibi hemen karemizi çiziyoruz. Gördüğünüz gibi karemiz bu oldu ve siyah şah ilk hamlede bu karenin içine giremiyor ve piyon tek başına vezire çıkabilir. Hemen kontrol edelim gerçekten öyle mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah şah <coughs> yetişemiyor ve beyaz vezire çıkıp oyunu kazandı. Soru iki. Burada sıra beyazda, beyaz şah siyah piyonu durdurabilir mi? Soru bu. Durdurun düşünün. Ben cevap veriyorum. Evet durdurabilir. Çünkü hemen kareyi çiziyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz şah ilk hamlede karenin içine girebiliyor. Bu yüzden siyah şahı pardon siyah piyonu gördüğünüz gibi son anda durdurabiliyor.
Şuradan vezire çıksın ve gördüğünüz gibi yedi. Soru üçe geçelim. Burada beyaz oynar ne olur soruyorum. Videoyu durdurun düşünün, ben cevap veriyorum. Arkadaşlar çok basit, biraz önce göstermiştim. Rakip şah son sıradayken o pozisyonu biz ele geçirmiş durumdaysak oyunu rahatça kazanabiliyorduk. O yüzden beyaz şah ileri gelecek. Şah D sekiz sonrası D yedi, şah E yedi ve beyaz vezire çıkıp oyunu kazanır. Soru dört. Bu durumda beyaz oynar ne olur? Videoyu durdurup düşünün. Ben cevabı veriyorum. Burada beyaz çapraz o pozisyonu ele alacak arkadaşlar. Bir ileri oynayıp çaprazken şahların arasında bir kare varsa da o pozisyon söz konusu ve siyah şah o pozisyonu ele almış diyebiliriz. Siyah şah mecburen yana gelecek ki gördüğünüz gibi bildiğimiz klasik konum oluştu. Piyonu D yediye sürüp şah E yediye sürükleyip oyunu kazanıyoruz. Soru beşe geçelim. Şimdi bu konum ilginç bir konum. Sıra beyazda ne olur soruyorum. Durdurup düşünün, ben cevap veriyorum. Burada arkadaşlar dikkatli olun. Şah B altı hamlesi yanlış. Şah B altı yaparsa oyun berabere biter. Çünkü siyah şah o pozisyonu ele geçiyor ve şah çekerek piyonumuzu ilerletiyoruz. Gördüğünüz gibi bu nedenle şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Şah C altı sonrası pat. Burada doğru hamle, beyazın doğru hamlesi şah A altı. Şah A altıyı bulanlar varsa tebrik ediyorum. Beyaz şah o pozisyonu ele geçiriyor. Şimdi şah B sekiz sonrası şah B altı. Şah C sekiz sonrası gördüğünüz gibi piyonumuz ilerlerken şah çekmeden ilerliyor ve o pozisyon biz kazanmış durumdayız. C yedi, şah D yedi, şah B yedi sonrası arkadaşlar beyaz veziri çıkarak oyunu kazanır. Soru altıya bakalım. Burada yine soruyorum arkadaşlar. Beyaz ne yapar? Sıra beyazda. Durdurun düşünün. Ben cevap veriyorum. Burada D altı hamlesi çok büyük hata olurdu. Çünkü siyah şah C sekize gelip o pozisyonu kazanırdı. Biz piyonumuzu son sıraya e, yedinci sıraya şah çekerek ilerletmek istemiyoruz biliyorsunuz. Çünkü rakip şah o pozisyonu alıyor. O pozisyon rakip şahta ve berabere biter. Bu nedenle arkadaşlar burada piyonu ilerletmek yanlış hamle. O pozisyonu ele geçireceğiz. Şah C sekiz sonrası şah E yedi de ve piyon durdurulamaz. Beyaz oyunu kazanır. Soru yedi. Burada beyaz oynar ne olur? Cevaplayın arkadaşlar. Durdurun düşünün. Ben cevap veriyorum. Burada basitçe şahımızı bir ileri oynuyoruz. Şah C sekiz sonrası şah C altı o pozisyonu kazanıyoruz. Şah B sekiz, şah D yedi sonrası artık piyon durdurulamaz. Oyunu kazanırız. Soru sekiz. Şimdi bu soru aslında bir miktar diğerlerine göre zor. Bunu yapan olursa gerçekten tebrik ediyorum. Burada biraz mantığımız farklı. Burada beyaz biziz. Siyahı durdurabilir miyiz yoksa siyah oyunu kazanır mı? Aslında soru bu. Beyazla ne oynardınız? Burada durdurun düşünün. Ben cevabı veriyorum. Burada arkadaşlar eğer şah B iki oynamayı düşündüyseniz, çünkü önce konum te-, e, durum tespiti yapalım. Burada siyah piyon kendi e, siyah bakış açısından dördüncü sıraya gelmiş. bir, iki, üç, dört. Piyon dördüncü sırada. Bu nedenle siyah için altın kareler B üç, C üç ve D üç. Eğer siyah şah bu üç kareden birine girerse oyunu kazanır arkadaşlar. Bizim beyaz olarak buna müsaade etmememiz lazım. Şimdi burada eğer şah B ikiyi düşündüyseniz bu hamle yanlış. Nedeni şu, çünkü siyaha o pozisyonu kazanma şansı veriyoruz. Şah B dört sonrası o pozisyonu kazanıyor. Şah C iki, şah C dört. Şimdi sağa, sola ya da sağa gitmek zorundayız. Nereye gidersek gidelim. Rakip şah altın karelere girerek oyunu kazanıyor. Bu nedenle burada doğru hamle arkadaşlar güzel ki bakın ustalık yavaş yavaş böyle hamlelerle çıkıyor. Sanki ileri atılmak doğru gibi görünse de burada oyunu berabere yapan güzel hamle şah B bir. Çünkü arkadaşlar şahların arasında bir kare varken <coughs> bir kare varken üç kare varken ve beş kare varken tek sayılı kareler varken o pozisyon söz konusudur. Burada uzak o pozisyonu beyaz şah sağlıyor. Aralarında üç kare var. Sıra şimdi siyahta. Siyah B dört oynarsa B iki ile o pozisyonu ele geçeceğiz. Gördüğünüz gibi siyah şahın hiçbir zaman ileri gelmesine müsaade etmiyoruz. O pozisyonu ele geçirdik. Burada siyah şah, şah B dört değil de şah C dört oynarsa bu sefer şah C iki ile o pozisyonu ele geçecektik. Yine siyaha altın karelere girme şansı tanımayacaktır. Bu soruyu doğru cevaplayanlar olduysa tebrik ediyorum. Soru dokuz. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bunu soruyorum. Durdurun videoyu, düşünün. Ben cevaplayayım. Burada piyon dördüncü sırada olduğu için önündeki iki, önünde iki önündeki üç kare altın kareler. Burada arkadaşlar bu karelere girmemiz lazım. Burada şah E beş yanlış olurdu. Çünkü şah E yedi ile siyah şah pozisyonu ele geçirip müsaade etmezdi bize. Bu nedenle şah D beş sonrası artık C altı karesine girebiliyoruz. Şah E yedi sonrası da C altı altın karesine girip oyunu kazanıyoruz. Soru on. Burada gördüğünüz gibi piyon üçüncü sırada ve altın karelere girmiş durumdayız. Yapmamız gereken tek şey siyah şah o pozisyonu ele geçirmiş ama bir piyon hamlesiyle tekrar o pozisyonu alıyoruz. Atıyorum şah F beşe giderse şah altıya gidip şu anki durumda piyon dördüncü sırada olduğu için üç altın kareden birine girip oyunu kazanıyoruz. Son ve bonus sorumuz arkadaşlar. Bu soru diğerlerinden hepsinden zor. Bunu bonus olarak koydum. Bu soruyu çözen olursa tebrik ediyorum. Burada sıra beyazda, beyaz şah oynar durum ne olur? Bir düşünün. Ben soruyu cevaplayayım. Durum tespiti yapalım önce. Piyonumuz dördüncü sırada olduğu için altın kareler iki önündeki üç kare. Bu karelerden birine girersek oyunu kazanırız. Şimdi eğer şah E iki, şah D yedi, şah E üç şeklinde bir çözüm düşündüyseniz siyah şah E yediye gelerek uzak o pozisyonu kazanıyor. Ve şah F dört sonrasında şah F altı gördüğünüz gibi artık ilerleme şansımız yok. Bu nedenle bu doğru değil. Doğru yol arkadaşlar burada e, uzak yere gidip siyah şahın yaklaşmasını mümkün kılmamak, yani şu rotayı izlememiz gerekiyor. Şah F iki, şah D yedi, şah G üç, şah E yedi, şah H dört, şah F yedi ya da şah F altı çok fark etmez. İkisinde de biz şah H beş oynuyoruz. Şah G yedi sonrasında arkadaşlar şah G beş ile o pozisyonu kazanıyoruz. Fark etmez, şah H yedi yaparsa şah F altı ile, şah F yedi yaparsa şah H altı ile üç altın kareden birine girerek oyunu kazanıyoruz. Eğer bu soruyu doğru cevaplayan olduysa tebrik ediyorum. Dedikten sonra arkadaşlar şah piyona karşı şah oyun sonunu bitirmiş olduk. Size kesinlikle kendiniz evde Başka sorularda çözmenizi tavsiye ediyorum. Ben burada mümkün değil saatlerce hani her türlü e, soru çeşidini göstermem ama temel olarak genel mantığını anlattım. E, umut ediyorum ki bu üç tane oyun sonu videomu izlemiş olanlar satranç gelişiminde önemli bir adım attılar. Dedikten sonra e, her zamanki duyurumda yapayım. Lütfen kanalıma abone olmayan varsa abone olarak ve abone olanlar da videolarımı beğenerek videolarımın devamı için bana destek versin diyorum arkadaşlar. Hepinize de şimdiden bunun için teşekkür ediyorum dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.